Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzunca bir aradan sonra bir tek marka makyaj videosuyla geldim. Hazır anneler gününden dolayı her yerde indirim varken, bütün markalarda indirim varken ben de sizinle bir marka incelemesi yapmak istedim. Bugün sadece Missha ürünlerini kullanarak bir makyaj yapacağız. Aynı zamanda elimdeki ürünleri de size yorumlayacağım. Hadi başlayalım. Makyajımı öncelikle Missha'nın Perfect Cover BB kremi ile başlayacağım. Bendeki numarası 21, hafif gri alt tonlu olduğunu söyleyebilirim. Bunu önce bir fırça yardımıyla yüzüme bırakıp daha sonrasında yayacağım. Bu BB kremi özellikle yaz aylarında kullanmayı çok seviyorum. İçerisinde SPF 42 var ve aynı zamanda aydınlık bitişli. Benim karma cildimde büyük bir yağlanma problemine sebep olmuyor. Kuru ve karma ciltler severek kullanır. Yağlı ciltteyseniz eğer kullanmak istiyorsanız mutlaka pudra geçmelisiniz. Yapısı orta yoğunlukta ve çok kolay bir şekilde de yayılıyor gördüğünüz gibi. Kapatıcılığının da orta olduğunu söyleyebilirim. Bunu ben özel günlerde bile tercih ediyorum. Çok güvendiğim ten ürünlerimden biri. Elimde Missha'dan bir kapatıcı olmadığı için bu adımı geçeceğim. Aslında aklımda bir tane var. Resmini buraya koyarım. Ama şu anda indirim olduğu için stok dışıydı. Ben o videoyu daha fazla geciktirmemek için çekmek istedim. Biliyorsunuz ki mağazalar da kapalı. İnternet dışında bulma şansım yok. O yüzden bu adımı geçiyorum. Şimdi iki tane Modern Shadow'lardan far var elimde. Birisi MPK03, diğeri de SRD01. Zaten kullandığım ürünlerin tamamını aşağıya yazacağım. İlk önce bu MPK03 mat renkli bir geçiş rengi oluşturalım. Bunları ilk defa kullanacağım. Açması bayağı zor. İlk kez şimdi bu videoda beraber deneyeceğiz. Umarım çok fazla tozutmuyordur. Çünkü ten makyajını yaptık. Şöyle fazlasını atıyorum ve bir geçiş rengi oluşturmaya başlıyorum. Daha rahat görebilin diye sizi biraz yakına aldım. Gül kurusu nude bir ton. Pigmentasyonu gayet iyi görünüyor. Şu an için tek uygulamada bütün rengi verdi gördüğünüz gibi. Farın dağılması da gayet kolay. Dağılırken öyle dalgalanma vesaire de yapmadı. Hemen yassı uçlu bir karıştırma fırçası aldım. Bu arada bu mat olan çok fazla tozutmuyor. Gayet başarılı buldum şu an için. Hemen şöyle gözümün dış köşesine doğru hafif bir gölge veriyorum. Yalnız bu farı gerçekten çok beğendim. Bu rengi gören herkes tam benim rengim olduğunu bilir zaten. Gerçekten çok çok az tozutuyor. Göz altlarımı vesaire hiçbir şekilde akma yapmadı. Pigmentasyonu da gayet güzel. Şu an sadece kalıcılığını merak ediyorum. Onu da gün içinde denedikten sonra aşağıya güncellerim. Yalnız pigmentasyonları gayet güzel. Yani fırçaya sürmemle anında renk geliyor. Şöyle biraz sirkeleyeyim ve hemen uygulayayım.
Bu farı fırça ile dener, olmazsa elimle uygularım diyordum ama hiç gerek kalmadı. Çünkü fırçayla bile gayet güzel bir şekilde rengini verdi. Işıltılı farda da tozutma gerçekten çok çok az. Yine hiçbir şekilde göz altıma akmadı. Yapı olarak ben bu farları çok beğendim. Fiyatları da gayet makuldü bu arada. Farı fırçama tekrar alıyorum. Çünkü ben bunun ışığını gerçekten çok beğendim. Bence ıslak durursa daha da etkisi artacaktır. Fırçamı ıslattım. Şöyle birazcık sallıyorum ve üzerinden geçiyorum. Bu biraz daha ıslak bir görüntü elde etmemi sağlayacak. Bu farı yaz aylarında özellikle tek başına bile uygulayıp çıkabilirsiniz. Öyle bir far. Hemen ardından da yassı uçlu karıştırma fırçama tekrar bu mat rengi alıyorum. Şu dış köşedeki yoğunluğu bir tık arttıralım ve şu ikisi arasındaki geçişi yumuşatalım. Hemen ince uçlu bir detay fırçasına mat fardan aldım. Şu aşağıyla bütünlüğü sağlamak amacıyla alt kenardan geçiyorum sadece. Elimde Missha'ya ait şöyle göz kalemleri var. Ultra Powerproof Pencil Eyeliner olarak geçiyor bunlar. Biri kahverengi, diğeri siyah. Siyah olanıyla gözümün üst içinden geçeceğim. Bu kahve çıktı. Bunu kirpik diplerinizin daha yoğun görünmesi için üst içe uygulayabilirsiniz. Hiçbir şekilde aşağıya akma yapmıyor. İsterseniz kalemi bir eyeliner gibi uygulayıp daha sonrasında arkasındaki süngerle dağıtabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Missha'nın Vivid Fix Marker Pen Liner'larıyla da küçük bir eyeliner çekeceğim. Yine elimde kahverengi ve siyahı var. Bugün siyahı uygulayacağım. Kahverengiyi zaten neredeyse bitirdim yani. Bir ara sürekli ama sürekli onu kullanıyordum. Özellikle sonbahar sularında. Yaz aylarında kahverengi eyeliner'ı ben daha çok seviyorum. Şu an bile yanlışlıkla elime kahverengiyi almam peki. <laughs> Gerçekten kahverengiyi çok seviyorum. Maskara olarak elimde Missha'ya ait iki tane maskara var. Bunlardan biri Volume Boost, diğeri ise Length Boost. Umarım böyle okunuyordur. Neyse zaten aşağı yazacağım, oradan bakarsınız. İlk olarak bunu uygulayacağım. Ucu klasik kıl bir fırçaya sahip. Bu maskaraları uzun zamandır kullanıyorum. İkisi beraberken performansları bence daha başarılı. Şu an elimde tuttuğum, daha doğrusu sürdüğüm tek tek ayırıyor ve uzatıyor. Hemen diğer tarafa da tek kat geçiyorum.
İkinci kat olarak da diğer maskaramı geçeceğim. Bu böyle kum saati şeklinde kıl bir fırçaya sahip ve bunun da dolgunluk etkisi güzel. Her iki maskara da simsiyah, ikisi de yapıştırma yapmıyor. Bununla birlikte kalıcılıkları da gayet güzel. Gün içerisinde akma, bulaşma vesaire yapmıyorlar. Eyeliner da sürerken konuşamadım ama simsiyah net bir rengi var. Diğeri de tam kahverengi rengini veriyor. Geçelim kaşlara. Önce kaşlarımı normal bir fırçayla tarıyorum. Daha sonrasında yine Powerproof, Ultra Powerproof serisinin likit kaş ürününü kullanacağım. Ucunu şöyle göstereyim. Eyeliner'a benzer bir ucu var. Dilerseniz kendi ucuyla kaşınıza bırakabilirsiniz. Ben elimin üzerine alacağım ürünü. Waterproof olduğu için sudan etkilenmiyor. Yaz tatillerinizde havuzda, denizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Rengi de tam küllü, çok güzel bir renk. Benim kaşlarımda inanılmaz iyi oluyor. Hemen iki kaş arasındaki farkı da görelim. Şimdi geçelim Juicy Pang'lere, likit ürünlerle makyajımıza devam edeceğiz. İlk olarak bronzer rengini alacağım. BR01. Bununla yüzümü bir ısıtmak istiyorum. Kontür yapar gibi değil de böyle biraz daha yanak yerimi ısıtmak için kullanıyorum bunu. Ve şöyle şakaklarıma kadar da çıkıyorum. Bronzer'ın rengi çok güzel. Yüzü ısıtmak için tam ideal bir ton. Diğer tarafa da uygulayalım hemen. Bunlar sabitlenen ürünler olduğu için önce bir tarafa bırakıp dağıtın, daha sonra diğer tarafa geçin. Sabitlendikten sonra yerinden oynamıyorlar. Ama sabitlenmeden önce dağıtması gayet kolay. Hemen geçiyorum kontür rengine. Bunun rengi de BR02. Bunu biraz daha bölgesel olarak uygulayacağım. Şuraya kontür yapmak için, derinlik vermek için tampon hareketlerle olduğu yerde dağıtıyorum. Gördüğünüz gibi inanılmaz kolay dağılıyor. Geçiyorum aydınlatıcıya. GD01 isimli bu şampanya tonlu aydınlatıcıyı uygulayacağım. Duo Fiber bir fırçamla olduğu yerde yediriyorum. Aydınlatıcıya doyamayan bir insan olduğum için de ve aynı zamanda rengini de görün diye PK01 isimli bu inci tonlu aydınlatıcıdan da çok hafif şu yüzümün ön kısmına uygulayacağım. Biraz burnumun ucuna, şu kısma ve çeneme de yine aynı fırçayla dağıtıyorum. Elimde 3 tane Juicy Pang allık var. PK02, CR01 ve bu yeni çıkan ışıltılı SPK01. Bugün bunu uygulayacağım. Çünkü tonları makyajıma daha uygun.
Diğerlerine göre bunun pigmentasyonu bir tık daha az. Bunları incelediğim bir video var. Eğer izlemediyseniz linkini buraya bırakırım. O videoda da söylemiştim. Işıltılı bir allık olduğu için bu kontrollü tavrı ben sevdim. Yani pigmentasyonu iyi ki biraz daha az tutulmuş. Ve geldik son adıma. Yine Juicy Pang serisinden Mousse Tint BE01'i uygulayacağım. Bunu dudağımın böyle iç kısmına bırakıyorum. Ardından da elimle böyle dağıtıyorum. Rujun rengi çok tatlı ve yumuşacık bir yapısı var. Sürümü gayet kolay. İsterseniz tam rengini uygulayabilirsiniz. İsterseniz de benim gibi dağıtarak böyle biraz daha hafif uygulayabilirsiniz. Gerçekten sevdiğim bir ürün oldu. Sadece kalıcılık olarak wow bir ürün diyemem. Yani bir likit mat kalıcılığında değil. Ama bence günlük performans olarak gayet başarılı. Missha'dan elimde bulunan ürünler bu şekildeydi ve yaptığım makyaj da böyle pembe tonlarında oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Makyajımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlarınızı, sorularınızı, düşüncelerinizi benimle yorumlar kısmında paylaşmayı ve gelecek diğer videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.